Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgül'ün mutfağında dövmec tarifimiz var. Bunun için közlemiş olduğumuz domates, patlıcan, biberimiz var. Öncelikle közlemiş olduğumuz patlıcanlarımızı soyacağız. Sebzelerimizi közleme aşamasını gösteremedim sizlere. Biz taş fırında közlediğimiz için bunları bu şekilde taş fırına gönderiyoruz. Bunları bu şekilde evdeki fırında da közlenebilir. Aynı şekilde aynı sonucu alabilirsiniz. Daha sonra domateslerimizin kabuklarını alıyoruz. Aynı şekilde. Biberlerimizi de soyuyoruz. Daha sonra soyduğumuz sebzelerimizi şöyle rondomuzda iyice çekeceğiz. Şöyle biraz sarımsağımız var. İlave ediyoruz. Normalde bu yemeği döverek yaparız ama şu anda kolaya kaçtığımız için bu şekilde rondoda hallediyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Çok fazla çekmiyoruz. Sebzelerimiz sadece ezilene kadar.
Bu şekilde sebzelerimizi hepsini çektikten sonra bütün sebzelerimizi iyice karıştırıyoruz bir araya gelinceye kadar. Daha sonra fırın tepsimize bu şekilde yayıyoruz. Daha sonra isteyen üzerine zeytinyağı, isteyen de benim gibi kuyruk yağını sevenler için böyle kuyruk yağı ilave edebilirsiniz. Bu şekilde iki yüz derecelik fırında üstü kızarana kadar iyice pişireceğiz. Dövmecimiz pişti fırında. Gördüğünüz gibi iyice kızardı. Bu şekilde üzeri kızardıktan sonra fırından alıyoruz. Daha sonra şöyle pide ekmeğiyle bu şekilde yemeğimiz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.